Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Avşar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, bugün farklı bir mekandayız. Şöyle köyün içindeyiz. Bizim komşu çoban kuzuları var, 27 tane. Onlara çelerme aşısı vuracağız. Yani bugün veterinerlik yapacağız. Bu arada iki tane de oğlak getirdim. Abi oğlakları beğendi. Bunları ben alayım dedi. İki tane de oğlak satmış olduk bu sayede. Şu görmüş olduğunuz bu kuzulara, koyunlara birazdan çelerme aşısı vuracağız. Değil mi lan? Şu koyunların bakışları çok güzel. Maşallah şu fena. Ne yedin lan sen bu kadar? Evet, iki tane küçük kuzu var. 1, 2, 3, 4 tane. Şimdi abi gelsin. İğneyi almaya gitti. Aşıyı almaya gitti. Gelsin. Kafa kamerasına geçelim ve şu kuzularımıza, koyunlarımıza iğnemizi yapalım.
Kamera mı o? Oo, vallahi işin kaymak. Beni dek çeksin bakalım, gölgeli çekmesin. Güneş.
Hazırlayın da.
İyi bakalım, ayarını yap. Aha şu. Ben tuta koyan mı sulu sulu alıştıra koyan mı?
Aa, şimdi hep beraber gireriz. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bu Doğan abim. Muhtarımızın babası. Komşu çobanlardan birisi. Şimdi bu hayvanlara iğne vuracağız beraber. Aşı yapacağız. Hazırlığımızı yapalım. Şimdi abi burada 25 hayvanlık var. Bizde 27 hayvan var. Doğru mu?
Doğru. Doğru. Az mı kardeşim? Şeysin, enjektör çok.
Yo yo, var, yeter bu ya.
Yetmeyecekse alın gelin.
Yeter yeter.
Aşı o bütün. Deri altına ikişer gram.
Deri altı 2 gram. Tamam.
Çamkalayacaksın bir.
Sen vuramıyor musun abi bunları?
Hiç denemedim ben. İsa vuruveriyordu. O da işi var.
Anladım.
Ulan Mehmet'in de işi başından aşıyor diyemem.
Ya muhtar adam tabii diyemezsin. Gel abi.
He, diyemiyorum.
Boyamızı da alalım. Vurduğumuzu boyalayalım.
Heh.
<coughs> Sen şimdi 27 tane var. 2 gram ya.
Heh.
Birer gram hangisine vuracaksak onları söyle.
En küçüklere vuruveren. Mesela şu zayıf gibi en küçüklere vuruveren birer gram.
Tamam. Tamam.
Oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Ayarlı mı şırıngın? İyi.
Ayarlayacağız şimdi.
Kapıyı kapatalım. Dur. Gel. Gel kızım. Sen boyu da gel. Gel. Gel kızım. Ben istersen bana ver onu. Sen şimdi sırtına vurur veren şöyle.
Onu ayarlarız. Sıkıntı yok onda.
Yapma.
Önce bir aşımızı vuralım.
Aşı. Ver bakayım onu yaptırayım.
Şu bir.
Afrasına vur. Bellisin.
Heh, yeter değil mi?
Tamam. Yeter. Aha. Kaçma akıllı kız bunlar ya.
Senin koyunlar uslu ya.
Ya göğe çıkıyordu onlar, yer dar da öyle.
Açık yerde dar da.
Ha, ondan işte. Dar yerde vurması yolu. Öyle olmasa lüngür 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 bir yana öyle mi?
Benim sistem daha güzel abi. Kilit sistemine
Ha senin kilit sistemi iyi. Ondan birine ben yaptıracağım.
atıyorsun.
Aa ona vuruyor. Öğrenen de. Ha. La sen sağ ol, biz bu seyrettim sana vurdurum ben bunu. Zaten 6 aydan 6 aya vuruluyor bu.
Ya 6 aydan 6 ay abi.
Gel kızım. Aha bu da hamile.
Hamileyken çelerme vurması daha iyi oluyor abi.
Öyle mi?
Hamile hem kuzuya, doğacak kuzuya faydası oluyor hem.
Faydalı yani. Ha, o da Allah'tan. Aklıma gelmediydi benim. Kim biri dedi vurdur dedi.
Dur kızım.
Korktum bir de.
Ya bir şey olmaz da.
Tüy oluyor ya. Olmaz canım. Da tek birini al.
Valla ben ilk sene vurmadım abi. Çok sıkıntı çektim.
Evet.
Bu sene de bütün aşıları yapıyorum.
Tamam.
4 tane önemli aşı var benim.
Öyle mi? Ha.
Çelerme, ciğer aşısı, geçi ciğer aşısı,
Ha.
brusella, bir de meme aşısı. Bunları vurdum mu korkma.
Korkma de. Evet. Dur kızım.
İsa'da bunun otomatik makinesi vardı. Bir dakika onu geçecek. Oğlum dur boyaya. Tık biliyorsun değil mi otomatik şırınga?
Ben onu hiç kullanmadım abi, bilmiyorum. Bana bu daha basit geliyor.
Evet.
Acık eziyetli olabilir de daha sağlıklı oluyor.
Gel kızım. Hı. Bu da hamile.
Dur kız. Bunlar şimdi 2-3 gün toparlayacak abi.
Öyle mi?
Bu çelerme sen 9'luk almışsın herhalde.
Kuvvetli mi?
Kuvvetli. Mesela şimdi bunlar yarın sabah geldiğinde uyuyor gibi bir şey olacak. Sersem olacak.
Yegi vermedim ben bunlara böyle. Fark eder mi?
Dağa çıkmayacağım şimdi, çıkacaksın ya.
Çıkacaksın canım. Giderim. Kızım dur.
Ben şu koyunun...
Vurdun.
Vurmadım, sinire geldi. Canın ne tatlıymış senin kız.
Hanım kız.
Dur. Şeyini de vuram.
Tamam.
Tamam. Aha koyunun da bu şeyi var abi.
Ha, ürkök. Ya hayvan tabii yabancı insan bile korkar.
Çok korkuyor.
Bu iş kolay normal göreceğiz. Dur dede.
Ha, küçükler de tabii hiperaktif oluyorlar.
2'şer gram yapıyorum değil mi?
Buna da iki vuruyor.
İyi. Ama.
Dur kızım. Dur yavrum dur.
Dur.
Boyayam. Tamam. Şu boyayı cebime katsam daha iyi olacak.
Aa, buraya koy. He, cebimde olsun doğru. Ah bu hamile gel. Ah bu kız ıslah. Ah bu kızlar yaparız birer gram son zaman.
Tamam, onları sonra tut.
Bunlar hamile tuttum.
Bana söyle ama. Bir gram vuram diye.
Tamam.
Here we go.
Invincible.
Son bir mi?
Ha?
Son bir mi?
Bu son gibi ya. Bak gene de gözden kaçan var mı? Hepsi tamam ya.
İğne de tam bitti zaten.
İyi. İşte.
Evet.
Tamam. Böyle gönderelim şunu. Yok canım bence.
Şimdi orası tamam şöyle. Hepsine vurmuşuz abi.
İyi. Şu kalmış mı öteki de lan?
Aa, onun götü de boyalı.
Ha kuyruğundaymış o. Tamam. Tamam. Sağ ol. Borcumuz var mı bundan?
Yok abi, ne borcu?
Allah razı olsun. Biz dost olduk. Bundan bu yana birbirimizin işini yarayacağız galiba her zaman için.
Evet, şu boyan, şu boş, şu da
Çöp atıveren onu ben.
çöp. Bunlar çöp.
Ha. İyi oldu.
Hadi geçmiş olsun abi. Bunlar dediğim gibi yarın bir toparlama başlar. Halsizlikleri olur.
He.
Yani daha gitmek istemeyecekler yani, o dereceye kadar düşecek.
Düşecek diyorsun. Yarına mı dokunur etkisi?
Yani akşamdan başlar.
He. Tamam.
Öğlen vurduk ya.
Tamam. Tamam. Kana karışacak can dedi.
Evet.
Evet.
Şunu da atam abi çöpe.
E bir daha çay kahve bir şey içen mi?
Aa, gideyim ben galiba. Saat kaç oldu bilmiyorum.
Bunu da atıveren. Saat herhalde o 11'i buldu mu? O 10 11.
Bilmiyorum.
Çapışlar salam.
Ha, daha onlar inecek değil mi? Ha, şuradan atıvereyim.
Hı hı. Ha buraya koyuverin bakalım nasıl olacak. Alsın da şimdi daha gider onlar da. Bunlar gene lazım olan enjektör değil mi?
Dursun evde abi lan. Hasta olan olur, bir şey olur. Gel lan şunu tutalım bakalım.
Ver bakalım.
Al abi şunu. Ceylan Hanım. Gir bakalım.
Ay koçlar.
Bunun adı Ceylan abi. Bunun adı Boncuk.
Boncuk, Zeynel.
Şey, Ceylan.
Zeynel. Ceylan he. Boncuk Ceylan tamam. Ha, kokulaşıyorlar.
Evet. Evet, oğlaklarımızı da attık içeri. Ceylan nereye gitti?
Ceylan öte yanda.
Öte yanda mı koştu?
Aha.
Siz artık buradasınız. Sen bunları ne zaman keseceksin abi?
Beslensin bakalım, acelesi yok ya.
He, acelesi yok.
He, acık besleyen bakan bir 3-5 ay geçsin ki ona göre. Ramazan ayı içinde olabilir.
Anladım. Evet arkadaşlar. İşimizi bitirdik. Kamera şurayı biraz şey yapmış. Şunu kapatayım ben abi, dur.
Ben kapatayım, elini çek.
Şimdi işimizi bitirdik. Doğan abimle hayvanlarımızın aşısını yaptık. Doğru mu abi?
Doğrudur. Ben de teşekkür ederim.
Ne demek abi?
Hizmetten dolayı Allah razı olsun.
Her zaman.
Her zaman yardımcı oluruz birbirimize.
Evet. Veteriner de olduk sonunda. Köy veterineri benim.
Evet. Veterinerin bir numaralısı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.